Selam arkadaşlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kutu açılımı yapıyoruz. Yanımda yanımda Mahir var.
Evet. Bu hesap, bu hesap benim. Ömer'le çok uğraştık.
Evet, bu arada sekizinci sezon da geldi.
Evet, çok almak istiyorum ama e, elmasım yeterli değil. Bir dahaki sezonda belki alabilirim.
Bir de zaten bir de zaten beğenmedi. Neyse, hadi biz kutuları açmaya başlayalım.
Aynen. İlk önce kim başlasın Ömer?
İlk sen başla.
Tamam, teşekkürler. Büyük e, yo savaş.
Aç.
Sen, sen de bir tane savaş büyük kutu aç, sonra savaşlardan başlayalım.
Hayır hayır.
Büyük kutu aç, sonra savaşlardan başlayalım.
Tamam. altmış altı yazdı. Oh!
Oo!
Uy, El Primo.
El Primo iyi.
El Primo çıktı, çok güzel. Dur sesini açalım. El Primo. Ben savaştan başla.
İyi. Savaştan başlıyorum arkadaşlar. İnşallah bir şey çıkar. Ömer bir karakter farkla beni geçiyor.
Hey.
Bakalım kim kimi yenecek.
Dur bekle. Oranlara bir bakalım.
Oranları ilk ya niye ilk önce bakmadık?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Evet, oranlarımız güzel.
Aynen. Ee, sıra kimdeydi? Ömer sende değil mi?
Ben de, ben de.
Ee, savaş kutusu.
Şu savaş kutusu açtım. Hiçbir şey çıkmadı.
Ee, bir.
Bekle dur, diğerine için. Aç şu on ikideki.
İnşallah bir şey çıkar.
Mahir açtı.
Benim için dua edin ha. Ömer bir şey çıkartamaz.
Geri. Şimdi çık. Çıkmadı.
Ya ya.
Savaş. Aç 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 aç. Çıkmadı. Ben açıyorum. Bir şey çıkmadı. Bir saniye.
Sıra bende, niye sen çeviriyorsun? Ya niye sen çeviriyorsun?
Tamam. Şimdi açıyorum. Hadi çık.
Bak burada.
Hadi karakter. Çıkmadı.
Ya savaş kutularından çıkamaz ama diğerlerinden çıkar kesin değil mi?
Evet.
Haylan bir bir yani bir sıfır Ömer beni geçiyor.
Aa, çıkmadı.
Aa, bu sefer en azından yandaymış, çevirmeye gerek kalmayacak.
Hı.
Ya bir karakter ver Supercell. Bak Tomar yedi yüz elli üç yaptım adımı.
Hadi. Evet.
Altını alalım.
Altına al. Onu.
Biz bütün altınları toplamadık ilk önceden.
Aa, dur şey bitmiş. Şimdi büyükten ilk sen başlıyorsun.
Aynen.
Evet.
Bir şey çıkar bence. Yok, çıkmaz.
Çıkmadı. Şimdi bak çıkartıyorum. kırk yedi. Bak. İşte. Penny. Bir saniye.
Arkadaşlar ben diyorum bana dua edin. Siz ona dua ediyorsunuz.
Bir saniye. Videoyu başlatmışım tamam. Güzel Penny.
Aynen.
İyi.
Şu an aynen.
Büyük kutuyu aç şuradaki.
Megalarda şanslı çıkabiliriz. Sıra sende.
Tamam ver.
Dur benim elimde kalsın ya.
Yok ben bilmiyorum.
Aa, kırk beş. Ah be çıkmadı.
Ya bu beni geçiyor ya.
iki sıfır. seksen dört. seksen dörde genelde bazen bana karakter çıkıyor. altmış beşe de çıkmadı.
Size, e, videoyu isteyenler abone olursanız Ömer videoya beni daha çok katacak.
Aynen. Abone olmayı, like olmayı, atmayı unutmayın.
Bu sefer üçlü serimiz başlayacak. Ben Ömer Eren. Eren Ömer'in kuzeni.
Biliyorlar zaten. Diğer kışkırtma videosunu.
Aynen. Ya bana anlatıyor ikide bir, buna bir şey söyleyin.
Hadi. Hadi. Karakter çıkmıyor ha.
Aynen ya.
Hiçbir şey yok hesapta. Allah'ım. Hayır şanslısın.
Ay buradaki savaş kutumu açayım en iyisi ben.
Hayır yok. Hayır kupa yoluna sonra geçeceğiz Mahir.
Burada savaş kutusu. Aynen. Ya tamam tamam, özür dilerim. Bir kutu. Bak şimdi bana Supercell bir şey vermedi.
Şimdi bana verdi. Bu sefer ver artık ama.
Hmm, bir kutu.
Bunlar bir karakterle bitir, iki karakterle bitireceğiz herhalde.
<laughs> Ay.
Onu ben açayım. Hadi. Aa, hayır.
Dur ben biraz şanslı olayım.
Evet. O sıfır Rosa.
Oy! Rosa iyidir.
İyi iyi güzel.
En azından karakter geldi.
Aynen. iki bir. Ro Süper enderler bit enderler bitti vardı.
Bir Bir dahaki videoda benim katılmamı istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın.
Aynen. Hadi.
iki bir geçirsin beni ya. Ama Carl çıkarttım.
On yirmi sekiz. Ko.
iki iki. Ne oldu Ömer?
Hayır.
Durumlar iyi mi?
Evet çok güzel.
<laughs>
kırk bir. kırk bire niye nasıl çıkmaz?
Tam mega kutularda.
Megaları şöyle yapsana. Şöyle.
Aynen. Başlıyorum. Bismillah.
Hadi bir.
beş. Dur bir şey belki çıkmaz. Ay direkt ben attı oraya.
Zaten öyle yapıyor. Dur geç.
Bunu şey yapmayalım.
Sonda.
Belki güzel bir şey çıkar.
Ay hiç.
Bu Supercell beni sevmiyor. Bana ne?
Hadi. Beni sevdi, beni sevdi.
Aynen.
Piper.
Piper.
Oy. Çok güzel.
Destansı.
Dursana.
Ya ben videomda bunun çıkmasını istemiyordum ama.
Oy. kırk beş beş yazdı.
Son, e, son mega kutuyu sen aç.
Zaten.
Ya bir şey ver.
beş yazdı be.
Biz daha etmeyi unuttuk.
Bir saniye. Hayır.
Bunu açtık ya.
Videoyu durdurup şey yapalım mı? Birazcık görev yapalım.
Aynen.
Arkadaşlar biz görev yapalım biraz.
Dur dur.
Ha doğru arkadaşlar, kupa yolunu açmayı unuttuk.
Evet. E, Piper'a verelim.
yirmi beş güç puanını mecbur vereceksin. Piper'a ver.
Daha iyi bir karakter yok zaten.
Ay çok güzel. Savaş kutusu.
Oy!
Jackie.
Çok güzel.
Ben çıkardım üç üç.
üç üç.
Bu da boş şeylere seviniyor ya.
Aa, dur diğer kutuya kadar ben açayım ben. Bana ne?
Bana ne? Bana ne? Ver.
Tamam aç.
Piper'a verelim değil mi?
Piper'a bak.
En azından bir iki karakter geldi.
Ver.
Dur kutuyu yok niye sen açıyorsun?
Bana ne? Bana ne? kırk dokuz altın yazdı zaten hiçbir şey çıkmadı. Bunu aç, onu da sen aç.
Ne alalım?
Hadi savaş kutusu.
İnşallah bir şey çıksın.
Çıkmadı.
Tamam dur videoyu durduralım.
Tamamdır.
Evet arkadaşlar.
Evet, devam, devam ediyoruz. En son sen açmıştın.
Ya sanki ben değil.
Yemin ederim ki bak şu şeyi açmıştın ya en son. Şu savaş kutusunu.
He tamam hadi devam. Ben sandım savaş kutular hala kalmış.
Hadi. Büyük kutu. Hadi ya bir şey, son bir şey, son bir şey ya. Çıkmayacak.
Çıkacak.
Yok çıkmadı.
Dur dur. Önceki sezondan bir bok kalmış mı?
Yok tamam.
Dur Piper'a verek.
Hı. Sonrasında bir de bir şey daha yapacağız.
Ne?
Evet. Var.
Sürpriz olsun diye Ömer kulağıma söyledi. Bu ne?
Birazcık da Jessie'ye ver. Jessie'nin Hayır, Piper'ı yedi seviye mi yapacağım?
Ee, yo yo buna vereyim. Olabilir.
Jessie'ye ver. Bak Jessie'nin hiç kupon yok.
Ee, Ömer yok.
Tamam. Ver.
Dur dur. Biraz kupasını şey yapayım. Ee, biraz şey yapayım. Dur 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 dur.
Neyse güzel de kutu açalım.
Nerede? Ee, bir tane daha şey görevimizi yapalım mı? Oy altınlara bak.
Yok ya bence görev yapmayalım. Seviye olmaz.
Dur.
Hayır.
Aha.
Hayır.
Ne?
Hayır.
Ne?
Hadi elmasları harcayalım. Hadi bir tane büyük kutu açak.
Hı?
İki tane büyük kutu açak.
Aa bak bunu yapalım.
Yok mu?
Hayır Ömer.
Hayır hayır.
Ömer.
Evet arkadaşlar.
Ben elmaslarımı harcamak istiyorum. Şanslı çıksın diye Piper'ı seçiyoruz. Ve bundan da bunu seçiyoruz ve maça giriyoruz. Ömer'e kışkırtma.
Tamam. Videoyu durdur bari. Durdur. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi
Özel mega kutuyu açak mı?
mega kutuyu açalım. Aa doğru.
Aynen dur oranımıza ilk önce bakalım.
Beraber orana bak. Oran güzel.
O aynen.
Aç beraber açalım.
Basalım. Gel.
Bum.
Bir şansı.
Git ya. Neyse bir saniye bir şey yapacağız. Evet arkadaşlar, yeni sezon geldiğinde büyük kutularımızı açacağız.
Ömer ben ilk önce başlayayım mı? Hı?
Tamamdır, bekle. Girsem ilk bir şeyleri de okuyayım. Dükkanı ücretsiz ben açayım.
Tam dükkanı ücretsiz gelmiş zaten.
Bir saniye. Yeni etkinlikleri alalım.
Evet gir.
Dükkan. Evet, dükkan yenilendi. Bir şey yok. Oha! Pem üç yüz taş mı? Yuh!
Uyu. Hadi sen şey yap.
Tamam.
Ben yapayım.
Aa. O otuz sekiz. otuz sekiz.
Abi bir sürü kutu birikti.
Evet arkadaşlar.
Sıra Ömer'de.
Sıra bende. İlk önce dükkandaki ücretsiz şeye bakalım.
Savaş kutusu bir olsa ben açacağım.
Savaş kutusu gelmiştir inşallah. Tamam. Bu zaten yeni hesap. Bu hesapta kutu açılımı gelecek.
Neden dükkan yenilenmedi?
Bekle.
Yok. Bir şey yok.
Tamam.
Çık çık çık. Boş ver boş ver.
Nereye yeni etkinlikleri bakalım.
Ver hesabına da girecek miyiz?
Hadi.
Bir.
Evet, zaten karakter yok ki. Fazla üç tane karakterdi.
Hı.
Bu hesapta kutu açılımı gelecek.
Tamam hadi gel.
Evet. Şimdi başka hesaba. Evet arkadaşlar, bu es
Kupa yolunda bir şeyler var mı?
kupa yolunda bunlar var ama ben kupa yolunu biriktiriyorum, zaten bir şey yoktur.
Boş ver boş ver aynen.
Hani ben kupa yolunu biriktiriyorum bu hesapta.
Ömer şey yapalım.
Heh.
Ee, tamam dur kutumuzu açalım.
Bir saniye. Evet arkadaşlar, ücretsiz şeye aç.
Ücretsiz.
Ya
Bir şey değilmiş yine de. Frank mı çıktı sana?
var da yok, her çıktı doğru. Ama videomu izlediysen gösterirdim. Ya dur bir saniye.
Dur
Ben şu önceki sezondaki bütün güç puanlarını bir, bir tane karakter vereceğim. Vallahi ben karakter çıkıyor dedim. Dedim karakter çıkar çıkar saklayan Frank'e vereyim.
Surge'e ver.
Bunu kime veren? Bunu da Bow'ya ver.
Yok boş ver.
Bu yüzlük de kalsın. Bir de ben şu kırk elması da harcayacağım.
Kupa yolunda ne var?
O kırk elması da harcayacağım.
Ama bir dahaki ücretsizi açamayacağım.
Ya tamam.
Bir şey çıksaydı keşke.
Bir şey de çıkmadı. Bir saniye bakın arkadaşlar, bu hesabın oranına bir bakın. Bak. He, orana bak. Çok güzel. Ama hı.
Arkadaşlar, ee, burada bir şey var mı?
Burada bir şey yok gösterdim mi?
He, söyledin. Ee, tam hesap değiştir.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu da son hesabımız. Bu da benim hesabım.
İlk önce karakterlerine bakacağım bunun.
Hı.
Bakma lan karakterlerime istemiyorum.
Bana ne? Hmm.
Ya.
Sana yeni karakter çıkmış bence. otuz dokuz diyordun eskiden. Mortis eskiden vardı zaten. Bir şey çıkmış kesin, evet. Dükkana bakalım. Dükkanda varsa da ben açacağım.
Ha.
Ömer.
<laughs> Hiçbir sitenin dükkanında bir şey yok.
Ama zaten e, bir tanesi bir, bir tanesinde ne varsa hepsinde o vardır Ömer.
Yeni etkinlikleri de açsana. Yeni etkinlikleri. Hı. Aa şeyde gelmiş güçlü ilgi.
Aa, güçlü yine bakalım mı? Hadi sisle bakalım. İlk önce bence Byron'u deneyelim mi Ömer?
He dene.
Güzel. Oyun güncellendiğinde bir sürü karakter gelmişti. Ama dediler biz e, bitireceğiz. Ama halen bitirmediler.
Oha uçuş animasyonu çok güzel. Bak.
Aynen. Ulti atış animasyonuna da bakalım. Belki aynı.
Vardı. Vardı var.
Bakalım. Oo, çok güzel. Bu zaten aynı. Aha, sanki bir şey yaptı.
He.
Yine bakalım.
Ne? Tekrar bak.
Bak, dikkatli bak. Sopasını ve atıyor ve tutuyor değil mi?
He sopasını şöyle o yaptı. He he he. Bekle dur. Sana bir şey göstereceğim. Ver be.
Kutuyu açtın mı?
Kutuyu açtık ya.
Yok.
Aa bunu açmamıştım ben.
Ver ver ver.
Hadi.
Hı?
Ah ya.
Dur, belki bir şey çıkar.
Nerede?
Belki bir şey çıkar.
Yok.
Bak çıktı. Tara çıktı.
Bir saniye. Bunun görevleri böyle.
Yapmayalım.
Yapmayacağız zaten. Şu Brawl Pass'te yani taşını indireceğiz dediler de. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar görevimizi yaptık ve şimdi şimdi niye diğerini sen açtın?
Ömer ben açayım. Tamam tamam.
Hadi karakterini ya.
Niye?
Biz bir saattir burada altımıza sıçıyoruz. <laughs> Neyse şunu bari. Kime verek desiye verek. Yazıktır. Yemin ederim.
I-ı, ı-ı, ı-ı, Ömer.
Hayır yemin ederim yazıktır. <laughs> Sen de şerefsizlik yapıp maça girmişsin. Ama yazıktır karakter. Bugün yedi karakter çıktı arkadaşlar. Jessie, El Primo.
Bir verebilir misin Ömer? Bir şey yapacağım.
Bekle.
Karakterlerimi yükselteceğim.
Tamam dur.
Benim karakterlerim.
Bir saniye. Evet arkadaşlar. E, Jessie çıktı, El Primo çıktı. Rosa çıktı. Penny, Carl, Jackie ve Piper. Karakterleri ben yükselteceğim ama.
Hayır. Ben ona isim vermem. Bari son karakteri ben yükselteyim.
Tamamdır. Bekle.
üç bin de az bir şey değil ha.
beş seviye. iki, üç, üç oldu.
beş seviye oldu. Ee, Shelly yedi seviye yapsam iyi olur ha.
dört, beş. Bu beş oldu.
dört oldu sanki.
beş oldu. üç, dört, beş.
Arkadaşlar ben Barley'i ücretsiz kazandım. Eğer siz yeni hesap kurarsanız direkt Supercell'e bağlarsanız Barley ücretsiz olarak size gelir.
Ha, bunu zaten biliyorlar. Evet hadi yükselt, yükselt, yükselt.
Sen her şeyi bunlara söyleme. Ben de bilgi sahibi vermek.
Yükselt, yükselt, yükselt.
Bak sana ben yükselteceğim dedim.
Tamam bekle.
Nita'nın görevini bitirelim mi?
Hayır hayır bitirsek ne geliyor ki?
Dur dur Shelly'yi ben yükselt. Kaçın! Shelly'yi ben yükselteceğim.
Yükselttim. Yükselttim. <laughs> Bütün karakterlerini yükselttim. Evet arkadaşlar, e, bu videodan da bu kadar.
Sonuna geldik.
Bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.